Melenci Rafting ailesi, yani bizlerle birliktesiniz. Bugünün anlam ve önemini belirten çok güzel bir gün. Aslında bir gün değil, her gün olması gerekiyor. O da 1 Mayıs İşçi yani Emekçi Bayramı. Bütün işçilerimize, emekçilerimize kocaman bir alkışlayalım. Burada daha önce rafting yaptığım birçok abimiz, arkadaşımız, dostumuz var. Uzun yıllardır çünkü bu işin içindeyiz. Son inşallah sizi yolcu edene kadar elimizden gelen her şeyimizle başta rehber, mutfak ve ortadaki... Çok şükür bayramdan sonra da talepler malum ilkbahar yaz sezonuna girdiğimiz için sağ olsun değerli misafirlerimiz rafting, Melençay'ın rafting turlarımızı inşallah doldurmaya başladık. Hedeflerimizi zaten 250 bin olarak belirlemiştik. 250 bin doğrultusunda da inşallah hep beraber gelecek misafirlerimizle beraber Melen Çayı'nı dolduracağız inşallah.
Herkes ona müdahale etmek için diğer tarafa geçmiyor. İlk defa küreğimin T'sini burada bırakacağım. Eğer kürek mesafesindeyse burada bırakacağım.
Bu alanda sporcu bana sonuna kadar güvenebilirsiniz. Suyun seviyesi çok yüksek, çok eğlenceli.
Onu da en öndekilerin temposuydu. Öndekiler komplesi, biz de ona göre.
Bas bas bas! Bas bas bas, ileri bas! Geliyor, gaz! Sakin! Relax! Tamam, gel gel gel, ben bendesin, gel. Gel gel gel. Tamam, dur dur.